Merhaba arkadaşlar. Yine bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Dark Knight materyali yapımında Elemental Stone yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şuradan kısaca bakalım. Herhangi bir silah giriyoruz arkadaşlar. Pozisyon elementi istiyor bunda. Staff'ta Fire element istiyor. Yani kısaca bunları yaparken istenen elementleri şu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Shoes N P C'sine geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Dark Knight materyale tıklıyorsunuz. En üstteki seçeneğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. bir K N P karşılığında size bu Elemental Stone'yi, Pozisyon Stone'yi hepsini veriyor arkadaşlar. Onun dışında Ibex Pot veriyor ellişer tane. Bizim şansımıza Ice Elemental Stone attı arkadaşlar. Her gün bir kere deneyebiliyorsunuz. Evet, başka deneyemiyoruz. Günde bir kere deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani dediğim materyalleri atıyor. Onun dışında ekstradan da Ibex Pot atıyor ellişer tane. Bir K N P karşılığında bunları size veriyor arkadaşlar. Pazarda beş M kuranlar var. Satılıyor mu bilmiyorum. Bir bilgim yok. Ama Dark Knight silahı yaparken bu materyalden bir tane istiyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar geçen gün Draki Armor yapımı ile ilgili bilgilendirme videosu çekmiştim. Armor'un özelliğini yüzde beş atak arttırıcı olarak tercih etmiştik ama o yanlış olmuş. Onun hakkında bilgi vereyim dedim. O yüzde beş vurulan damage'i azaltıyor arkadaşlar. Yani Draki Armor set yaptığınızda size yaratıkların vurduğu damage'i yüzde beş oranında azaltıyor. Bunu da söylemek istedim. Forumda olsun. Videonun altına yorum olarak yazan arkadaşlar var. Sağ olsunlar, takip ediyorlar. Ee, yanlış bilgi vermek istemem. Ondan dolayı kusura bakmayın tekrardan. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz sevinirim. Takipte kalınız. Oyun içi bilgilendirme videolarına devam edeceğim. Ee, önümüzdeki günlerde bir video çekeceğim. Gold Pre alımı ile ilgili. Gold Pre'yi bedavaya getireceğiz arkadaşlar. Yani şu an Gold Pre yetmiş beş lira civarında bin altı yüz cash alıyorsunuz. yetmiş beş lira Gold Pre aldığınızda size tekrar geri dönüşü olacak bunun. Onunla ilgili video çekeceğim. Takipte kalınız. Şimdi bu kadar arkadaşlar. İyi akşamlar.